C H P her yılın on yedi Aralık günü başlayıp yirmi beş Aralık günü biten bir haftanın yolsuzluk ve rüşvetle mücadele haftası ilan edilmesi için kanun teklifi verdi. C H P Genel Başkan Yardımcıları Veli Ağbaba, Sezgin Tanrıkulu, Bülent Tezcan ve C H P Genel Sekreteri Gürsel Tekin imzasıyla Yolsuzluk ve Rüşvetle Mücadele Haftası hakkında kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu.
Bakın değerli basın mensupları.
Teklifin gerekçesinde bir devleti ayakta tutan en önemli unsurlardan birinin halkın güveni olduğuna dikkat çekilerek şöyle denildi. Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmalarıyla ortaya saçılan bilgiler kamuoyunda ciddi bir rahatsızlık yaratmış, kamu adaleti duygusunu zedelemiştir. Ancak söz konusu soruşturma hükümetin yargı üzerindeki etkinliği neticesinde rafa kaldırılmış ve toplumda oluşan güvensizlik, tepki daha da derinleşmiştir.
Hassasiyet sadece sadece çok açık bir hukuk kuralının okunması, siz bunu değiştirme hakkına sahip değilsiniz.
Bütün bu sebeplerden ötürü kamuda şeffaflığın sağlanması ve yolsuzluk ve rüşvetle etkin mücadelenin öneminin hatırlatılması amacıyla on yedi Aralık günü başlayıp yirmi beş Aralık günü biten bir haftalık sürenin yolsuzluk ve rüşvetle mücadele etme haftası ilan edilmesiyle ilgili bu kanun teklifi hazırlanmıştır.
Milli iradeye niye saygı duymuyorsun? Niye saygı duymuyorsun?